Bir yatayım abi. Gel gel, bok var burada, gel. Tövbe yarabbi ya. Tamam, bayağı da bir şey lootladık. Şu gömülü hazine haritasına bir bakayım. Hmm. Böyle gidersek. Böyle giderse. Böyle. Olmadı. Böyle gidersem. Bir şey de değişmedi ki. Dur abi. Üstümdekileri bir boşaltayım. Ee, şöyle bırak şunları. Bırak bırak bırak. Bırak, hatta şöyle bırak. Tamam. Bir sandık daha lazım bana. Sandık sandık sandık. Burada var mıydı? Üç tane varmış. Bir, iki, üç. Buradaki camları alalım. Camları bir yerleştirelim. Cam nerede lan? Ha. Ver camı. Ver camı, ver camı. Hop, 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 hop. Tamam. Altının üstünü sonra düzeltiriz. Burayı da düzeltiriz sonra. Aslında evi bir tık üst, yukarıya yapasım vardı ama burası ideal ya. Burası bana yeter. Tamam, şurayı da. Aa. Şimdi bir, iki, üç, dört. Bitti. Hop, ver bakayım şunu da. Gelme artık evime, git. Baba baba gelmeye çalışıyor bak. Gelemezsin ki. Kapattım her yeri. Tamam. Bir şu kalmış. Abi nasıl bir fırtına varsa evi uçuracak ya. Tamam. Böyle güzel oldu. Burada daha değişik şekil şükür yaparız. Şuraya şu malzemeleri bırakayım şimdi. Şunu bırak. Şunları şöyle. Şöyle bırak. Ama bu acaba bunların ikisi de aynı yeri mi gösteriyor? Bakayım. Bu burayı gösteriyor. Aynı yeri gösteriyor. Tamam. Bunu bırak. Sonra elmayı bırak. Şunu bırak. Camları bırakalım. Bunu bırakalım. Bana biraz da yok, şunu alayım. Yani.
Bir tane daha kazma yapalım. Tamam. Hazırız. Şimdi gidebiliriz. Önce dur. Ee, buradan bir tekne daha yapalım. Tekne, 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 tekne. Tekne ver bana. Bana tekne ver. Acaba vagonlu tekne yapsam? Abi çok güzel olur. Dur. Yapabiliyoruz mu ki? Aha, vallahi yapabiliyorum. Süper oldu. Bakayım. Oo. Şimdi acaba o hazine hat, hazine ne tarafta? Konuşamadım ben. Atla. Sandığı gösteriyor. Tamam. Şimdi biz neredeyiz? Böyle gidersek bakayım ne kadar değişkenlik yapıyor. Aşağı mı iniyorsun, yukarı mı çıkıyor? Nereye gidiyor? Bakayım. Aşağı iniyor. Demek ki bu geride. Geride, geride. Çalım şöyle bir gidelim. Bunun öbür tarafına geçelim. Bakayım. Aa, ne oldu lan? Abi bir saniye. Bu taraftan gidince bu tarafa mı gidiyor? Ne tarafa gidiyor ya? Anlamadım ki. Bir daha gideyim. Aşağı iniyor. Burada arka tarafa gitsem o da aşağı iniyor. Düz gitsem biraz düz gideyim. Allah Allah, ilginç ya. Oğlum sen ne manyak bir şeysin ya. Şu tarafa gideyim. Allah Allah. Oraya gidiyorum yok. Öbür tarafa gidiyorum yok. Şuradan iç tarafa girsem. Bakayım. Heh, tamam. Şimdi çözüldü. Demek ki yakında. Aynen yakında abi bak. Dur. Buradan bu tarafa gideceğiz. Tamam. Şimdi şöyle. Tamam. Böyle dümdüz gideceğiz. Demeyeceğiz çünkü tıkandık. Bir şuradan. O hazine haritasını, hazineyi bulalım da. Ondan sonra yolumuza bakarız. <clears throat> Buradan dümdüz.
Git abi git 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 git. Daha çok yolumuz var. Neyse tekneyi de unutmayız orada. Golemler de beni koruyor. Oh, buraya birkaç tane daha golem koyarım. Evimi de kaleye çevirdim mi bana kimse dokunamaz. Evet. Uzun bir yolculuk bizi bekliyor şu an. Hop. He, önümüz sıkıntılı. Şuradan gidelim. Şöyle çıkalım. Şöyle. Tarafa. Şimdi bu tarafa doğru. Devam et, devam et, devam et, devam et. Bekleme yapma, devam et. Buradan dümdüz. Ama önüme bakmam lazım. Acaba burada çağrıştıran da bir şey yok ama. Hoşt. Hoşt. Hadi devam. Vardık mı acaba ya? Bakıyoruz. Az daha gitmemiz lazım. İmleç büyümedi. İmleç büyüyünce oraya varacağız. Tabii bulabilirse orayı. Allah düştü. Be. Bakayım. Oo, bayağı büyümüş. Tamam. Yaklaştık o zaman. Hala varamadık mı ya? Ne uzak bir yermiş. Çık bakayım. Dümdüz git. Git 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 git. Git abi git. Herhalde karşı tarafta bu. Bakayım. Ay çağrış, çağrıştıran da bir şey yok ki. Yok. Haritada öyle bir yer yok. Hadi oğlum. Aha. Lan. Burası kimin? Aa, burada mı yaşasam ki? Şaka şaka, burada ne yaşayacağım ya? Ben kendi evimde yaşayacağım. Kendi yaptığım evde yaşayacağım ben. Ama güzel yapmışlar. Hoşuma gitti yani. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bir bulamadık lan. Hadi. Çık şuradan. Ee, nerede bu ya? Devam et bakayım.
Hah, yaklaştım. Yaklaştım. Tam neresinde bunun? Ebesinin nikahında. Bunun arka tarafında. Ha tamam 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 buldum. Bulduk. Bulduk bulduk bulduk. Hop hop çık. Hop bir daha çık. Çık, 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 çık. Şöyle bir yemeğimizi yiyelim. Hızlıca gidelim oraya. Eyvallah oğlum. Bakayım. Buradan dümdüz. Neredesin? Neredesin? Aha. Tam şöyle dümdüz gidersen. Orada bir köy daha varmış. Hmm. Tam burası ortası. Kas. Devam. Ee, ama tüh kırıldı ya la. Aha buldum. Doldur, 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 doldur. Hop. Tamam, bunu da alayım. İyi, bunu bulduk. Şu eve bir gidip bakalım. Evde birisi var galiba. Eve nereden geldi ya? Ev neredeydi daha doğrusu? Bu taraftaydı değil mi? O eve bir gidip bakmak istiyorum ya. O ev... Dur parmağımı götürme yavaş. Hmm, vur. Allah cidden. Karanlık olmaya başladı. Hadi. Şu eve bir saklanalım. <coughs> Hadi bakalım. Bakalım bizi evde neler bekliyor. İnşallah yaratık beklemez. Selamun aleyküm. Oo, bu ne? Kır bunu. Güzel. Bakayım neler var. Burada bir şey yok. Burada ne var? Bayatma olta alırım. Su kovası alırım. Şans iksiri onu da alırım. Ee, bu kadar mıydı bu? He? Bir yerde bir ses daha var. Aa gel. Gel gel kucak açıyor bana. Gel.
Yeah. Gidelim, karşı tarafta bir şey daha vardı. Onu da ayarlayalım. ayarlayalım. Köy köy. Köye bir gidelim. Abi sevdim ya. Bu oyun vallahi güzelleşmeye başladı. Kendine geliyor. Oğlum bir çıkamadım lan. Çık abi, çık, çık, çık. Enderman'i öldür. Gel lan buraya, sen kimin? Nasıl? Öl lan. Verdin mi lan insan? Verdim şerefsiz. O kadar uğraştım ya. Ya git, örümcek misin nesin, git. Su altından yemek yeme challenge. Böyle bir şey olsa keşke. Islak hamburger diye. Creeper gel gel desem patla dedim gibi. Oy, boğulmuş var lan orada. Nanay danay. Yedik nanayı. Devam et. Hiç onlara dokunmadan. Ay, nasıl ses çıkartıyor. Devam et, devam et, devam et, devam et. Boğulacağız. Nefes al. Nefes ver. Kim sıkıyor lan bana? Dur dur, kaçtım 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 kaçtım. Burada bir yatalım. Kalk lan, ben yatacağım. <clears throat> Hıhlama hıhlama. Allah! Korktum lan. <laughs> Tövbe yarabbim. Köylüden korktum. Ha, çık çık. Çıkın çıkın. Tehlike geçti. Burada bir şey yok. Köyü de lootlayalım, sonra evimize yavaş yavaş gidelim. Sonra da bölümü yavaştan sonlandıralım. Aa, gel bakayım, sende ne var? Krallaştırıyor. Şuraya geç, geç. Seni aldım. Seni de alayım. Seni de alayım. Oh. Yukarıda bir şey var mı? Yok. Sandık olsa şurada ne güzel olur ya. Bunu almaya gerek yok zaten. Biraz şey alayım. Mesela pancar olur. Havuç. Buğdayım var. Patatesim yok. Patates alayım. Yoktu galiba. Var mı yoksa? Almış bulunduk. Burada kim var? Bakayım. Ee, şunu da alayım.
Başka bir şey yok herhalde burada. At var. Lazım değil. Bu tarafa doğru gidelim bakalım ne çıkacak. Kasma kasma. İleride bir şey var mı? Galiba yok. Ha, bizim şeylere gidelim. Dur bakayım. Neredeydi o? Zindan, taş, kara tahta. Zümrüt. Zümrüt'ün oraya gidelim de. Şınla beni. Şınla. Nasıl be? Heh. Şunu şuraya bırak. Ha, şimdi bu zümrütü alma zamanı gelmedi mi ya? Bence de geldi. Hop. Aldım. Evet. Köylüler merhabalar. Yine ben geldim. Maalesef. Burada bir yapı oluşmuş. Ben buraya gelmiş miydim? Gelmiştim değil mi? Doğru. Messi hoş geldin. Teşekkürler takip için. Aa, ben bunu ilk defa... Bir dakika, ben buraya girdim mi? Bakayım. Ha, gelmiş. Hatırlayamadım ki. Tamam, bu kadar yemek yok. Güzel. Canımız çoğalsın. Ama şimdi ileride köy vardı değil mi? Köy neredeydi acaba? Neredesin? Neredeydi ya? İleride mi? Az daha ilerideydi sanırım. Bak şurada bir şeyler görüyorum. Evet, köylüyü gördüm. Köylüyü gördüm. Orayı biraz daha lootlayayım ben. Tam lootlayamadım orayı. Şimdi boş yer var mı? Evet işte. Bak. Let's go. Go mu öyle bir şey yazıyor. Burada ne var? Ee, güç. Bunu geç. Bunları al. Yemeği al. X P al. Bunları al. Bunları. Bunu da alalım. Bunlar bana lazım. Tamam. Burada ne varmış? Selamlar. Hızlı değilim. Şöyle bak geleceğim. Hop. Bunu da al. Tamam. Güzel oldu. Burada yağmacılar vardır da. Dur bakalım. Burayı lootlamışım. Burayı lootladık mı?
Bunun kapısı nerede ya? Bakıyorum buraya da lootlanmışım. Güzel, çok güzel. Başka bir yer var mı? Bir de şurası var. Buraya bakayım. Tamam. Şunu da alayım. Hızlılık bizden sorulur. Böyle bir gezintiye uğrayalım bakalım. Burada ne var? Bir şey yok gibi ama. Haritaya bakıp duruyorum şu an. Bir şey yok. Vay be, evimizi yaptık. Yarın da depo yaparız. Yarın değil, pardon, yarın.